Şimdi ailelere ne kadar ailelere desek de hani toplum ana babayı suçlar. Çocuğuna sahip çıkmadınız. Oysa öyle kesinlikle öyle bir şey yok. Hani çocuğum çalışıyordu mesela, şofördü. Sabah yedi, beş buçukta falan dolmuşun üstüne gidiyordu. Yani ben beş buçukta bir erkek çocuk, kadın da dahil olsa kontrol etmek gibi bir şansımız yok. Bir şansımız yok yani. Baya bir zaman geçtikten sonra duydum oğlumun uyuşturucu bağımlısı olduğunu. Şeyden sordum işte, artık yalvardım böyle, kimden aldın, nereden aldın, nasıl temin edilse. Hani konduramadım, yakıştıramadım en başta. Ben Suruç'ta bir uzman çavuştan aldım. E bu uzman çavuş dedi, dedi uzman çavuşta aldım dedi.
Bir dakika.
Hadi o geçtikten sonra tekrar bir gün elimde yakalandı, mahkemeye çıktı. Tekrar orada dedi ben burada devletin de biraz en büyük rol aslında devletindir yani. Devletin gençlerimizin oynadığı oyundur. Yani burada şeydir, mahkemede çocuğum kendisini anlattı. Kimden aldı diye hakim soruyor. Ben Suruç'tan aldım. Köy, köyün ismini söyledi. Aldığı şahsın ismini söyledi. Ama onlar toplanmıyor. Mesela uyuşturucu satıcılar toplanmıyor. İşte içicilerin üstüne çoluk çocuğu toplayıp üç, iki ayda dahil olsa üç ay veya bilemedin iki yıl bir kapalı kutuya koyup tekrar saldırıp tekrar aynısını yapmak zorundadır. Çünkü cezaevinde bile mesela onlara rehabilitasyon merkezi yok, bir psikolog yok, hani herhangi bir aktivite yok, çocuk kendi beynini şey yapsın diye. Çıktıktan sonra tekrar uyuşturucu batağına giriyor. Yani bir ana toplum suçlar ama ana da ben de yer yer kendimi suçladım. Yeterli ana olamadım. Bunun için psikoloğa falan da gittim. Yaptım yapacağımı ama çocuğumu ben o ortamda kurtar- kurtarmam için piyasada toplanması lazım. Resmen şey gibi, hani şeker gibi her köşe başında torbacılar var. Her köşe başında satıcılar var. Yani buna birileri, birileri artık demeyeyim yani devletin dur demesi lazım. Yani pırıl pırıl gençlerdir yani gerçekten yazık, ana babaya yazık. Yani hepimiz beddua edik valla. Ben diyeyim hani ben çocuğumu bu boyuta koyanı gelen on mislisini yaşayasınlar. Yani söyleyeyim. E bu sefer öbür küçük oğlum mesela ben duydum o da bağımlıdır. Yani ben tıkanıyorum, ne yapacağımı, nasıl edeceğimi, nasıl baş edeceğimi bilemiyorum yani. Baş etmem için çocuklarımızı defalarca yatırık ve çıktıktan sonra kapının önünde tekrar satılıyor ve tekrar bunlar batağa giriyor yani. Girdi, üç ay yattı, üç aydan sonra çıktı ve aynısı. Yani değişen bir şey olmuyor. Yani burada işte devletin toplaması lazım. Yani bu torbacıların, hele bilhassa torbacıların, baronların toplaması lazım. Mesela burada bir gün işte çocuğun üstüne arama yaptılar, gittim ne yapıyorsan? Rutin kontrol. Hani ben döndüm, hani bu rutin kontrol ağacı budaysız. Ağaç budadıkça gürlenir. Yani kökünü kurutmak zorundalar yani. Yani içimizdeki acıyı bir, bir, ben bir Allah bilir yani.
Yani ağlamadığımız, şey yapmadığımız, hele oğlum da evlidir, iki çocuğu var büyüğü. Yani o büsbütün bizi kavuruyor resmen. Yani bir an önce torbacıların yok olması lazım. Başka ne diyebilirim ki? Onu ben bilemem yani. Çünkü çıkar çıkınca ikide biri satıcıdır. Satmak zorundalar. Satmayınca kendileri ihtiyaçlarını karşılamıyor. Ya satacaklar ya hırsızlık yapacaklar. Başka şansları yok. Yani bu bir, bir, bir içici mesela o dönemler sordum yirmi liraydı. Herhalde şimdi otuz kırk liradır. Yani ya satmak zorundalar ya da iş, hırsızlık yapmak zorundalar yani. Başka gençlerin çaresi yok. Yani en büyük suç devletindir. Devlet bizim çocuklarımızı bu boyuta getirdi. Yani en büyük suç odur. İstese kurtarmaz mı? Yani nasıl oluyor? Hani bizim deyimizde işte Urfaların bir deyimde pırpırım gibi yerde mi çıkıyor? Yani bu gümrükte geçince gümrük devletin elinde değil midir? Bu gümrük benim mi elimdedir, ben piyasaya sokuyorum? Yani bu gümrükten nasıl geliyor? Bu kadar uyuşturucu nasıl Türkiye'ye giriyor? Yani bizim pırıl pırıl gençlerimizi devlet nasıl böyle yapıyor?